Merhaba arkadaşlar. Bugün nodepay ile ilgili son e, bilinmesi gerekenleri söyleyeceğim. nodepay e, genel arzı ne kadar, dolaşımdaki arzı ne kadar olacak, hangi borsalarda listeleneceği, ne kadar yatırım aldığı ve fiyat bilgisini konuşacağız. İlk olarak Nodepay'in genel arzı e, bir milyar coin ama ilk dolaşımdaki arz miktarı ise iki yüz sekiz milyon token olacak. Yani ilk etapta iki yüz sekiz milyon tane token piyasada sürülecek. Geriye kalan miktarlar ise e, şöyle göstereyim sizlere. Şöyle göstereyim. Sezon sezon dağıtılacak. Yani ilk etapta sıfır, bir ve ikinci sezondaki coin miktarları dağıtıldı. Ondan sonra artık üç ve dört e, ya da beş artık nasıl olacak orasını bilmiyorum. Net bir şey yok. Ama şöyle söyleyeyim. nodepay e, bugün ayın on altısı, on altı Ocak, yarın itibariyle yani yarın on yedi Ocak saat Türkiye saatiyle saat on üç sıfır sıfırda borsalarda listelenecek. Peki hangi borsalarda listelenecek onu da söyleyeyim. Şöyle X hesaplarına giriyoruz. Şöyle bakıyoruz. Bakın gördüğünüz üzere e, O K X borsası, bitget borsası, mexc, KuCoin ve gateio ile anlaşm-, anlaşmışlar. Yani bu borsalarda yarın on yedi Ocak saat on üç sıfır sıfırda listelenecek. Ve şunu da size söyleyeyim. Hani gerçek fiyatı, yani genel fiyatın belirlenmesi için de yarın on yedi Ocak saat on iki sıfır sıfırda e, fiyat belirleme gibi bir emir sistemi açılıyor O K X borsasında. Oradan takip edebilirsiniz. Yani bir saatlik sürüyor. Yani oradan bakabilirsiniz. Onun haricinde ne kadar yatırım aldığını söyleyeyim. Ya, X hesaplarında da paylaşmışlar. Ben gene de buradan bakayım. nodepay e, bildiğiniz üzere yedi milyon dolarlık bir yatırım almış. Peki bu, e, hani zaten listeleneceği zaman ekstra etkiler. Ama şimdi bunun fiyat, e, fiyatı ne kadar olur sizce? Onu da bir hesaplayalım isterseniz. Şöyle dediğimiz üzere iki yüz sekiz milyon. Peki nasıl hesaplıyoruz? Önce market cap'ine göre bir hesaplama yapacağız. Hani market cap'i ne kadar, ona göre bir fiyat çıkaracağız. Biz mesela en kötü senaryoyla bir yirmi milyon dolara bir, e, fiyat çıkaracağız. Tabii bu daha fazla da olabilir. Yani daha fazla olacağını da düşünüyorum bizzat. Yani biz en kötü senaryoyla, senaryoyla başlatarak hesap edeceğiz bunu. Şöyle yirmi milyon yazıyoruz. Şöyle yirmi milyon bölü iki yüz sekiz milyon yapıyoruz. Şöyle yaptığımız zaman fiyat sıfır nokta sıfır doksan altı. Şöyle alıyoruz. Şu fiyattan çıkabilir. yirmi milyona şu fiyattan çıkar diyoruz.
Ondan sonra elli milyonluk bir e, miktar da hesaplamak istiyorum. Tabii böyle böyle beş yüz milyona kadar bir hesaplama yapmak istiyoruz. Ne kadar olacak bakalım. Şöyle elli milyondan bir hesaplama yaptığımız zaman şöyle iki yüz sekiz milyona bölüyoruz. sıfır nokta yirmi dört yani yirmi dört sentten çıkması bekleniyor. Bunu yüz milyondan hesap ettiğimiz zamansa şöyle bölü iki yüz sekiz sıfır kırk sekiz böyle böyle teker teker gidelim. Ee, şöyle yapalım. Bir dakika. iki yüz milyondan hesap edelim. Bölü iki yüz sekiz milyon sıfır nokta doksan altı yani doksan altı sentten bekleniyor. Eğer hani, e, genel olarak ben beklentim ilk etapta, e, bir altmış yetmiş sent gibi bir fiyattan çıkma, çıkacağını düşünüyorum. Tabi bu, e, zamanla bir doların üstüne de çıkacağını düşünüyorum. Tabi bu kendi fikrim. Yani benim fikrime göre de hani ilerleme sağlamayın. Çünkü, e, sonra mağdur olmanızı istemiyorum. Hani kendi kararlarınızı kendiniz verin. Şöyle hesaplayalım. iki yüz elli milyon çıktı diyelim. Yani ya da sonradan iki yüz elli milyon oldu. Fiyat şöyle şöyle olur. bir, bir nokta yirmi dolar gibi bir miktar. Tabi bu değişir. Grass gibi yani bir ilerleme sağlarsa tabi bu değişebilir. Şöyle Grass'a da bakalım. Grass'ın market cap'ine bakalım. Şöyle bakıyoruz. Şöyle bakalım. Mesela Grass ilk etapta şu açılmasını bekliyoruz. Şu an Grass'ın market cap'i şu an altı yüz kırk beş milyon dolar civarlarında ama Grass ilk çıktığı zaman, e, şöyle bakalım, ilk çıktığı zamanlar market cap'i bir 1 milyona kadar bir ilerleme sağlamış. Ama ilk, ilk çıktığı zamanlar ise bir iki yüz milyon, iki yüz yani bir şöyle söyleyeyim yüz yetmiş milyonla, e, şöyle ilk tarihlere bakalım. İlk çıktığı tarihe bakalım. otuz beş milyondan çıkmış. Bayağı düşük bir fiyat biliyorum. Yani bir, bayağı düşük bir market cap. Tabi bu zamanla artmış, artmış, artmış. Ve gördüğünüz üzere, e, listelenmiş borsalarda gösteriyor zaten. İşte Bybit, Bitget, KuCoin vesaire vesaire bir sürü borsada listelenmiş. İşte onda şu hani en yüksek fiyatı fiyat zamanında bile bir dokuz yüz yirmi milyon market cap'e ulaşmış.
Ama şu an güncel olarak e, bir altı yüz kırk dört milyon. Yani biz de tahmini olarak bir e, ilk etapta bir otuz milyon ya da e, yüz milyon üzerinden hesap sağlayabiliriz tabii bunu. Hatta Grass'taki gibi ilk çıktığı market cap değerine göre hesaplayalım. Hatta otuz beş milyon mesela. Şöyle yaparız. otuz beş milyon bölü iki yüz sekiz milyon yaptığımız zaman sıfır nokta on altı sent. Tabii bu bence çok düşük bir değer. Bence bundan daha fazla fazla çıkacağını düşünüyorum. Tabii bu bunu kesin bir şey diyemem. E, zamanla öğreneceğiz çünkü bakalım yani hemen satılır mı satılmaz mı orasına bir şey diyemem. Çünkü herkesin kendi kararı açısından, e, dolaşımdaki arz açısından. Ama iki yüz sekiz milyon gibi bir dolaşım arz olması ekstra bir fayda sağlıyor. Nedeni ise piyasada daha az arz olduğu için fiyat açısından da daha güzel olacağını düşünüyorum. Tabii bu eğer Grass'tan daha potansiyeli bir şekilde çıkarsa ilerleyen zamanlarda bu dört beş dolara kadar gidebilir. Yani nasıl des-, nasıl de, e, diyorum, şöyle göstereyim sizlere. Şöyle hesap makinesini açtığımız zaman Grass gibi bir potansiyel sağladığını düşünelim. Şöyle şöyle göstereyim size. dokuz yüz otuz milyon dolar diyelim. dokuz yüz otuz milyon dolar dediğimiz zaman şöyle bölü iki yüz sekiz milyon ha, böldüğümüz zaman dört nokta kırk yedi dolar. Tabi bu şu anki fiyat falan değil. Bu ilerleyen zamanlarda olabilecek bir fiyat olarak ben kendim düşünüyorum. Yani bu, e, Notcoin, e, Bybit ve Binance'e de gelirse şayet gelirse böyle bir etki yaratabileceğini düşünüyorum bizzat. Hani böyle bir fiyata çıkabilir. Yani üç, dört hatta belki beş doları bile zorlayabilir. Bunu bekleyebilir çünkü kripto borsalarında her şey olabilir. Hiç beklemediğiniz bir proje bir anda yani uçuyor, bilemezsiniz. Onun için yani sağlam ve güzel projeleri takip edin. Öyle ilerleme sağlayın. Hani diyebileceklerim bu kadar. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İyi kazançlar dilerim.